Jalen Green de dedi ki oyunu biraz Jokic'e benziyor. Yani dün akşam da ona karşı oynadı. Nasıl bir histi o yani? <laughs> Sevdiğim birisi de.
Evet ya, çok farklıydı zaten, öyle değişik bir şey oldu ki. Tam işte otobüsten indik, salona gidiyorduk. Bir anda arkadan biri omzumu sıktı. Ben de tabii kim olduğunu anlamadım. Sonra arkama baktım, yok hiç. İşte bir an heyecanlandım. Sonra işte müziği kapatmaya çalıştım. Müzik dinliyordum. Sonra müziği kapattım, işte nasılsın, iyi misin falan dedi. Ben de işte iyiyim tabii ki de, teşekkür ederim falan dedim. Çok güzel bir anıydı benim için yani.
Senin gibi böyle daha çok anlar olacak ya NBA'de. Onun için hazır olman gerek teker teker.
İlk Amerika'ya geldiğimde de bir anda soyunma odasına Coach Silas geldi. Ve hani Türkiye'de biliyorsunuz farklı yani, baş antrenörün soyunma odasına gelmesi işte. Yani ona saygılı olmak zorundasın Türkiye'de ama burada onlar arkadaş gibi işte evine gittim, onunla oynadım falan. Yani gerçekten arkadaş gibi davranıyorlar burada. Çok farklı Türkiye'ye kıyasen sistem.
Onu tercih mi ediyorsun şimdi?
Yani daha evet daha iyi sonuçta yani ne bileyim arkadaşın yani sonuçta arkadaş gibi davranıyor. Burada çok tecrübeli koçlar da var. Koç John Lucas var, biliyor musun bilmiyorum. Bireysel koç. Onunla çok, evet, çok iyi aramız onlarla.
Hornacek var.
Yemeğe çıkıyoruz. Durmadan işte nasıl söyleyeyim. Yani şakalaşıyoruz. Her şey çok güzel yani arkadaş ortamı gibi.
Süper. Türkiye'de senin hayranlarını, Amerika'da takip edenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Beni takip etmeye devam edin. Daha iyi olacağım. Bu daha başlangıç benim için.